Selamlar dostlar. Act dört rehberiyle karşınızdayız. Şimdi videoya başlamadan sen bu videoyu izlerken ben canlı yayında olacağım. Videoyu izleyip bitirdikten sonra canlı yayına da gelip merhaba diyebilirsin. Kick adresim açıklama kısmında var ya da sabitlenen yorumlarda bulabilirsin. Bunun haricinde Cuma günü sezon başlangıcından itibaren yirmi dört saat canlı yayında olacağım. Druid'i en inceliklerine kadar ayrıntılı bir şekilde kurcalayacağız diyebiliriz artık. Yani tam kelimeyi doğru bulamadım ama olsun. Canlı yayınlara gelebilirsin. Discord adresimize gelebilirsin. Sorular sorabilirsin. Onun haricinde yazılı dokümanımda açıklamalar kısmında veya sabitlenen yorumlarda mevcut. Oradan da bu rehberlerin hepsine yazılı olarak erişebilirsin. O zaman hazırsanız videoya geçelim. Ha bu arada geçmeden like ve yorum, bir de abone. Bak anlaştık. Üçünü yaparsan daha fazla video. Act dört rehberine başlayalım. Öncelikle Act üç boss'unu kesip Act dört haritasına geldiğimizde ilk yapmamız gereken Dorian ile konuşmak. Daha sonrasında ileriye doğru gidip Alva ile de konuşacağız. Burada eğer N P C'lerin yürümesi size çok yavaş geldiyse respawn at checkpoint atarak direkt olarak mekaniği skipleyebilirsiniz. Act dördün haritaları Act bir iki üçten farklı olarak gemiyle gitme şeklindedir. Yani waypoint'i çok fazla kullanmayıp N P C aracılığıyla gideceğiz. İlk haritamız Isle of Kin. Bu haritaya geldiğimizde yapmamız gereken ilk şey haritadaki boss'u bulup öldürmek. Boss'u kestiğimizde iki adet pasif point kazanacağız. Bu rehberdeki amacımız bildiğiniz üzere hiçbir şekilde buff veya pasif point kaybetmeden bütün görevleri, act'leri hızlı bir şekilde bitirmek. Boss'u öldürdükten sonra bir sonraki haritamıza geçiş yapıyoruz. Bu haritada da hiçbir şey yapmanıza gerek yok. Direkt olarak ilerleyip diğer boss'u öldürebilirsiniz. Evet, burada boss'u kestikten sonra sol tarafta kalan N P C'yi kurtarıyoruz. Daha sonra town atarak görevlerimizi veriyoruz. Bu arada karakter gelişiminize her act'te olduğu gibi dikkat etmenizi tavsiye ederim. Bir sonraki haritamız Wakapano Island. Bu haritaya geldiğinizde ise hiçbir şey yapmadan direkt olarak mağaraya girin. Mağaranın içerisinde ilerleyerek de boss'umuzu öldüreceğiz. Bu boss için de size verebileceğim en büyük taktik, boss sudan yukarı doğru çıktığında orta kısımdan etrafında dolanırken karanlık alanda kalmaya dikkat edin. Bunun haricinde başka bir mekaniği yok. Boss'u öldürdükten sonra town atıyoruz. Daha sonrasında bir sonraki haritaya geçiş yapacağız.
Her haritada olduğu gibi arkadaşlar, görevleri vermeyi unutmayın town attığınızda. Bu arada oyunda ekstra olarak map parçaları toplayabileceğiniz N P C'ler veya mini görevler var. Bunları ben rehbere koymadım çünkü amacımız hızlı bir şekilde bitirmek olduğu için o görevler bizim işimize yaramayacak. Bir sonraki haritamız Abandoned Prison. Bu haritaya geldiğimizde bir adet Chapel Key bulacağız. Bu bulduğumuz key ile beraber Chapel Door'u açtığımızda içeride bizi birkaç adet mob karşılayacak. Bunları da öldürdüğümüzde arkada duran heykele tıklarsak eğer seçebileceğimiz iki adet buff çıkıyor karşımıza. Bunlardan birini seçerek kalıcı olarak kazanabilirsiniz. Daha sonrasında ilerleyip ikinci haritaya geçiş yapıyoruz. Bu haritada da direkt olarak ilerlemeye devam edin. Boss'u bulmaya çalışacağız. Burada arka arkaya birkaç kere lever açıyoruz. Daha sonrasında boss karşımıza çıkıyor. Boss hakkında da size şöyle bir tavsiye verebilirim. Canını belli bir miktar azalttıktan sonra balista ile tıklayarak mekaniğe sokabilirsiniz. Aksi halde boss'un canı da olacak ve kesmeniz zorlaşacak. Yani bir tane balistanın yanında durarak oyunu oynayabilirsiniz. Çok fazla ortada ya da kenarlarda durmanıza gerek yok. Burada canı yüzde on beş kaldığında son balistayla hasarımızı atıp boss'u öldürüyoruz. N P C'lerle konuşup town attık. Daha sonrasında bir sonraki haritamıza geçiş yapacağız. Bir sonraki haritamız Shrike Island. Shrike Island'a geçtiğimizde ise yapmamız gereken direkt olarak ilerleyip harita boss'unu öldürmek. Daha sonrasında town atarak diğer haritamıza geçiş yapacağız. Boss öldürdükten sonra town attık. Burada Hooded One'la konuşuyoruz. Daha sonrasında bir sonraki haritamıza hızlı bir şekilde geçiş yapacağız. Bir sonraki haritamız Eye of Hinekora.
Eye of Hinekora'ya geldiğimizde direkt olarak ileri geçin ve kapıdan içeri girin. Daha sonrasında N P C ile konuşup Well'le etkileşime geçtikten sonra arkadaki kilitli olan kapı açılacak ve oradan ileri doğru devam edeceğiz. Burada yapmanız gerekenler direkt olarak ilerleyin. Uzun bir yol gördüğünüzde gitmeye devam edin. Daha sonrasında karşımıza Pay Your Respect adında bir su çıkacak. Yeşil bir yer gelecek. Buna tıkladığınızda yüzde beş maksimum mana kazanacaksınız. Hızlısından bir sonraki haritaya geçiyoruz. Bu haritada da üç adet testimiz var. Eye of Hinekora'da yaptığınız gibi üç adet üzerinize yaratık gönderen bir heykel var. Bu üç testi de yaptığınızda oyun size tattoo verecek. Bu tattoolarda isterseniz resist, isterseniz attribute alabileceksiniz. Bunların hepsini yapmayı unutmayın. Bunlar kalıcı buff sağlıyor. Bunları da bitirdikten sonra harita boss'una gidebilirsiniz. Harita boss'u için size verebileceğim en büyük trick, burada boss kaybolup etrafta maymunları gördüğünüz zaman taşların üzerinde yanlarına doğru gidip üzerinize zıplamasını sağlayabilirsiniz. Bu mekaniği hızlı geçmenizi sağlar. Bunun haricinde boss'un canını belli bir miktar azalttığınızda sizi ortaya doğru teleportlar ve birkaç saniyeliğine dondurur. Etrafta çıkan ruhları gezdiğinizde ise bir tanesi parlamaya başlar. Parlayan hayaletin içine doğru girin. Daha sonrasında mekaniği tamamlayacaksınız. Boss'u kestiğimizde içinden çıkan Silver Coin'i alıyoruz ve yukarı doğru ilerleyerek diğer haritaya geçiş yapıp görevimizi veriyoruz. Burada N P C ile konuştuğunuzda size bir adet tattoo daha verecek. Bu tattoo'yu da kullandığınızda iki pasif skill point kazanacaksınız. Daha sonrasında town atıyoruz ve bir sonraki haritamız Arastas. Arastas'a geldiğinizde dümdüz ilerleyin. N P C'lerle konuşun. Daha sonrasında minik bir yürüme sekansıyla karşı karşıya kalacaksınız. Burada N P C içeri odaya gittiğinde siz dışarı doğru koşarsanız map'i başlatmış olacaksınız. Burada kalkan belli bir süre sonra kalkacak. Daha sonrasında canavarlarla savaşabilirsiniz. Bu haritanın güzelliği, bu haritadan Divine kazanma şansınız var. Haritada ilerleyerek çanlar gördüğünüzde çanlara tıklarsanız eğer belli bir miktar currency kazanabilirsiniz. Bu Exalt olabilir, Divine'da. Onun haricinde direkt olarak ilerleyip boss'a geliyoruz. Bu boss'ta da şöyle bir mekaniğimiz var. Boss size taşlar fırlatmaya başlıyor. Bu taşları fırlatırken yukarıda boss'u koruyan sorcerer'ları hedef aldırırsanız otomatik olarak boss'u koruyamayacaklar ve siz de rahat bir şekilde boss'u kesebileceksiniz.
Boss'u öldürdükten sonra direkt olarak arkaya doğru giderek diğer haritaya geçiş yapıyoruz. Bu haritada da herhangi bir mekaniğimiz yok. Direkt olarak yapmamız gereken şey boss'a rushlayıp boss'u öldürmek. Buraya kadar zaten geldiyseniz artık bir iki haritamız kaldı. Boss'u öldürdükten sonra arkadan açılan yoldan yürüyoruz. Daha sonra ufak bir sinematiğimiz giriyor. Bu sinematikten sonra Hooded One'la konuşuyoruz. Daha sonrasında town atarak tekrardan görevimize devam ediyoruz. Hooded One'ımızla konuştuk burada. Daha sonra son haritamız olan, artık adını telaffuz edemeyeceğim Ngakanu haritasına geldik. Bu haritada da herhangi bir şekilde ekstra bir görevimiz yok. Tek yapmanız gereken bir sonraki haritaya geçip diğer haritada boss'u bulmak. Bu haritaya kadar zaten geldiyseniz karakteriniz artık belli bir güce sahiptir. Eğer yapmadıysanız trial'larınızı yapmayı unutmayın bu haritaya kadar. Çünkü zaten bundan sonra artık Prelude, yani son geçici act'lerimiz kaldı. Yapmadıysanız buraya kadar artık Ascendancy puanınızı alma vaktiniz geldi. Burada da boss'u üç kere farklı halde kesip daha sonrasında King's March'a geri dönüyoruz N P C'lerle konuşup. King's March'a döndüğünüzde de burada Hooded One ile konuşup Prelude act'lere, yani geçici act'lere geçiş sağlayabilirsiniz. Act dört bitti.